Hoş geldiniz siz de. Ne var ne yok, nasılsınız? on iki metreden biz beş tane alıncaya kadar, bu on metreden on tane alabiliriz. Aynı parayla.
Şu mesafede. Şunun seviyesine gelince her iki tarafta diğer taraftan şekilde.
Değecek mi, değmeyecek mi diye.
Aynen sen sen Gaber'i en iyi sen bilirsin.
Akyür'e giden var ya.
Günlük olarak da yirmi beş metreye yeterli.
Geçişlerde
Geçişlerde hiç sıkıntı yok. Orada hiç sıkıntı yok.
Salih, Müselles'ten dön burada gel. Müselles'ten dön. Bir bak bakalım. Tarık abi.
Evet, e, Antalya'da nostaljik e, tramvayımızın e, şu an devam eden hattında e, bin dokuz yüz elli dokuz yılında itibaren bin dokuz yüz altmış ve altmış üç yıllarındaki e, araçlarımızın e, günümüz teknolojisine bir e, revizyonu. E, bugün kullandığımız deneme sürüşünü yaptığımız araç tamamen yerli üretim e, ve elektrikli bir araç. doksan kişi kapasiteli. E, bu bugün bu aracın bir denemesini yaptık. E, son derece modern, e, günümüz şartlarına uygun, e, çevre dostu, e, engellerin de çok rahatlıkla e, kullanabilecekleri bir araç. Bu deneme sürüşlerini bir ay süresince e, Antalya halkımızla paylaşarak e, devam edeceğiz. E, diğer yerli üreticilerin de bundan sonraki süreçte onların araçlarında burada bir deneme sürecine tabi tutacağız. Ve onun sonunda da e, herkes mutlu olursa, e, kullanıma uygun olursa da nostaljik tramvayları bu elektrikli araçlarla e, revizyonunu gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Başkanımızın e, projeler arasında olan e, bir revizyonu da bu şekilde e, gerçekleştirmiş olacağız.
Aynayı az bir şey daha dışarıya alsana Cihan.
Dışarı mı abi?
Dışarıya doğru.